Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Sude ve Mert Öcal evleniyor mu? Sude Burcu'nun baba tarafı resti çekti, on üç yaş var aranızda. Twitter inim inim inliyor. T V sekiz ekranların en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da aşk yaşadıkları ortaya çıkan Mert Öcal ve Sude Burcu'nun evlenme üzere olduğu ortaya çıktı. Sude Burcu'nun baba tarafından yoğun bir şekilde ısrar geldiği gündeme gelirken aile tarafından bir ismin aranızda on üç yaş var. Nasıl evlilik düşünürsünüz? Dediği iddia edildi. İşte Twitter'ı inim inim inleten o olay. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasında Mert Öcal'ın Nisa'nın en yakın arkadaşı Makbule Şakalakoğlu'yla aşk yaşarken, Sude Burcu'yla da aşk yaşadığının ortaya çıkması ağızları açık bırakmıştı. Nisa Bölükbaşı ise Sude Burcu'ya tepkisini koyarak, Mert o kıza, seninle evleneceğim çocuklarımız olacak diyordu, sözlerini dile getirmişti. Şimdi ise Mert Öcal ve Sude Burcu'nun olaylı bir biçimde evlenecekleri ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından elendikten sonra Mert Öcal'la tatile çıkan Sude Burcu, şok etkisi yaratmıştı. Sude Burcu'nun sevgilisiyle yaklaşık bir haftaya yakın tatil yapması tepkileri de getirmişti. Survivor yarışmasında aşklarını saklamayan Sude Burcu ve Mert Öcal, yarışmadan sonra da aşklarını gizlememeye karar vermişlerdi. Sosyal medyada peş peşe paylaşımlar yapan Sude Burcu ve Mert Öcal'ın evlenme kararı aldığı ama ailelerin bu karara tepki gösterdiği gündeme geldi. İşte merak edilen tüm detaylar. İddialara göre Sude Burcu'nun babası, Mert Öcal'ın yaşının kırka dayanmasından dolayı damat olarak kabul etmedi. Sude Burcu'ya, bu adam senin amcan, abin yaşında. Nasıl evlilik düşünürsün, dediği iddia edilirken, milyonlar şok içerisinde kaldı. Sude Burcu ve Mert Öcal'dan ise konu hakkında bir açıklamada bulunmadı. Aralarında on üç yaş farkının olması ise sosyal medyada tepkilere neden olmuştu. Sizler Survivor yarışmacıları olan Sude Burcu ve Mert Öcal hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.